Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kombin videosu paylaşacağım. Neyi nereden aldım, nasıl kombinledim hepsini sizinle paylaşacağım. Şimdi ilk kombinimizle başlamak istiyorum. Öncelikle aslında bu sene evlerde olacağız biliyorum. Ona rağmen neden ceket giydin diyebilirsiniz ama hani yine de ben atıyorum bundan sonraki seneler için ya da genel olarak bunu şık bir akşam yemeği için de düşünebilirsiniz yasak olmadığı akşamlarda. O yüzden ilk önce böyle bir ceket de giymek istedim. Ben bu ceketi arkadaşlar Bershka'dan aldım. Şöyle şu detayını göstereyim. Hatta deneyerek, direkt uygulayarak göstereyim. Şöyle fermuarını kapatıyorsunuz. Daha sonra bir kemeri var. Bu bence çok güzel. Yani kombine de bir böyle farklılık katıyor. Bu arada eskiden takıntım vardı. Mesela bu deri ceketin aksesuarları gri olduğu zaman böyle gold takılar takamazdım ama artık o geçti. Mesela biraz kulağıma taktığım takım da böyle hem gümüşlerin hem altın goldların olduğu bir takı. O yüzden o takıntım artık geçti ama böyle kombinleyebiliyorsunuz. Üzerimdeki ceketi ben Bershka'dan almıştım. Yeni sezon bakabilirsiniz. Daha sonra içimde şöyle bir krap var. Bu zaten bordo bir krap, kadife. Yani her yerde bulabilirsiniz. Çok hani aşırı bir özelliği yok. Farklı bir şey de giyebilirdim ama ben yılbaşı olduğu için hızlı bordolu bir takım yaptım. Altında da şöyle bir pensli pantolon var. Biraz geri gideyim rahat görebilmeniz açısından. Bu arada arkadaşlar ayakkabılarımı soracaksınız evde nasıl giyiyorum diye. Altlarını sildim, yani altları temiz. Zaten her giyip kaldırmamdan sonra altlarını mutlaka temizliyorum. Bugün de altları temiz, gayet siyah yani görüyorsunuzdur. Ayakkabılarımı da bu arada bu ayakkabılarımı da Kemal Tancu'dan aldım. Klasik siyah bir stiletto. Pantolonum da Zara'nın klasik pensli pantolonları. Bu zaten herkeste var. Özellikle bütün influencerlarda olan bir pantolon modeli. Ben de çok severek kullanıyorum. Kombinim bu şekilde. Şimdi çok sevdiğim bir kombinle karşınızdayım. Ben gerçekten bu kombini çok seviyorum. Aslında çok basic parçalar var bakıldığı zaman ama bir araya getirdiğiniz zaman çok güzel gözüküyor. Üzerimde şöyle bir fitilli bir triko var. Ben bunu Defacto'dan almıştım. Kolyemi çıkartayım bu arada. İçimde kalmış şöyle bir kolyem. Ben bunu Defacto'dan almıştım. Bakabilirsiniz. Hala benzerleri olacağını düşünüyorum. Şöyle yakası yarım. Her şeyle kombinleyebileceğiniz bir parça. Altındaki puantiyeli etek ise Trendyol Mila'nın bir ürünü. Ben bunu aslında geçen sene almıştım ama bu her sezon ekleniyor. Ben görüyorum. Şöyle bir yırtmacı var.
Daha sonra ayağımdaki çorap çizmelerim ise ben bunu arkadaşlar Maltepe'de bir ayakkabıcıdan almıştım ama yine her yerde bulabileceğiniz klasik bir çorap çizme. Pandemiden dolayı çok fazla giymiyorum ve gardıropsa satışa koymuştum aslında ama şu an giyince bilmiyorum hoşuma gitti. Bir süre giyebilirim ama yine de soranlar oluyor bu arada gardıropsta çorap çizmenin görünüşünü. Yani bu şekilde duruyor. Şu an satışta olan bir ürün aslında. Çünkü şunu fark ettim. Çanta eklememişim kombine. Çok fazla dışarı çıkmıyoruz mantığıyla. Ama olabilir. Çıkabiliriz yine böyle yasakların olmadığı saatler arasında akşam yemeğe. Yemeğe çıkamıyoruz pardon. Dolaşmaya. Onun için bir çanta önereceğim size. Şöyle bir çanta. Bu baget çantalardan. Ben bunu Bershka'dan aldım. Çok seviyorum. Şöyle gold detayları var. Çok güzel. Aslında ben bu çantayı bir ayakkabıyla daha kombinlemeyi çok seviyorum. Size onu göstereceğim. Şöyle bir botum var arkadaşlar. Topuklu bir buti aslında bu. Ben bunu Stradivarius'tan almıştım. Yani bu gold ikisi çok uyumlu oluyor. Mesela böyle bir şey de giyebilirim içine. Bu kombinin altına ve hani ince çorap giyebilirim veya kalın çorap giyebilirim. Yani ben bu ayakkabıyı gerçekten bu çantayla kombinlemeyi çok seviyorum. Bunu da ek olarak size göstermek istedim. Şimdi biraz daha böyle şık kombinlerden, abiye kombinlerden çıkıp daha böyle spor veya daha iş hayatında gündelikte giyeceğiniz veya hemen bir arkadaşınıza kahve içmeye giderken giyebileceğiniz kombinler yapmak istedim. Şöyle arkadaşlar biraz yakına geleyim. Bu blazer ceketi ben Beşiktaş pazarından aldım. O yüzden size bir marka veremeyeceğim ama pandemi atlattıktan sonra, geçtikten sonra bence Beşiktaş pazarına bir gidip bakın. Daha sonra altımdaki bu triko kazak zaten bir önceki videoda da gösterdiğim bu beyaz Defacto kazağım. Çok seviyorum. Bunun gerçekten malı kalitesi çok güzel. Muadilleri vardır, birçok çeşidi vardır ama bence Defacto'dan bakın çok güzel. Hem de uygun fiyatlı. Altımda yine şöyle bir mamjin var arkadaşlar. Ben bu mamjini yine Beşiktaş pazarından aldım. Biraz daha böyle bol dökümlü bir jean ama ben seviyorum. Bu butileri ise Stradivarius'tan çok seviyorum. Böyle hafif topuklu, sivri burun zaten çok moda oldu. Çok severek kullanıyorum. Yine şöyle bir gold detaylı bir çantayla, bir baget çantayla kombinledim. Böyle ben fularlar takmayı çok seviyorum. Bazen mesela bu fularları böyle alıyorum. Şöyle hemen at kuyruğuma doluyorum mesela. Siz de yapabilirsiniz. Hatta kalsın da.
Mesela böyle şeyler de yapıyorum bazen. Arada sıkılıyorum işte. Bileğime bağlıyorum. Arada sıkılıyorum. Şuraya mesela şu kemer kısmına bağlıyorum. Yani kombinlere kendim bir şeyler katmayı çok seviyorum. O yüzden siz de böyle deneyebilirsiniz. Bu kombin de gerçekten benim çok sevdiğim, çok böyle cool gözüken bir kombin. Çabasız, uğraşsız böyle bir kot, bir içine beyaz triko, tişört, bir blazer atarak çok harika, güzel görünebilirsiniz. Biraz canlanalım değil mi? Şimdi çok tatlış bir üstle karşınızdayım. Bunu biliyorsunuz. Paylaşmıştım. Kırmızı Butik'ten aldım. Bu çok tatlı bir triko takım. Bence siz de mutlaka bakın. Ben Kırmızı Butik sayfasını yeni keşfettim. Ve gerçekten çok sevdim. Hem çok uygun ürünler hem böyle geldi kumaşları falan çok güzel. Çok beğendim. Böyle çok yapısı şöyle hani esnek, likralı. Ben bunu evde giymek için aldım arkadaşlar. Hani gayet böyle sabah mesela uyandınız, kendinizi iyi hissetmek istiyorsunuz. Pijamaları çıkartıp bunu giyebilirsiniz. Çünkü ben de çoğu zaman pijamaları gerçekten çıkartmak istemiyorum. Bıraksalar pijamalarla dururum. Ama hani bu tarz giydiğimiz zaman evin içinde kendimizi daha iyi hissedebiliriz. O yüzden aldım ama bunu dışarıda da giyebiliriz. Bence kotlarla çok güzel olur mavi renkte olduğu için. O yüzden bunu böyle yine bir mom jeanle kombinledim arkadaşlar. Herhangi bir kotla kombinleyebilirsiniz. Aslında yani burada bence olay parça kot değil, üstüm. Bu üstümü dediğim gibi Kırmızı Butik'ten siz de mutlaka bakın. Altıma da böyle beyaz sporlarımı giydim. Kombinim bu şekilde oldu. Hello, ben geldim. Son kombinim ve gerçekten yine çok sevdiğim bir kombinimle geldim. Hemen parçaları nereden aldığımı anlatmaya başlayayım. Öncelikle şöyle bir çanta. Bu çantayı hepiniz biliyorsunuzdur. Ya bence bu çantalar her şeyle uyabilen çantalar. İsterseniz böyle tek olarak da takabilirsiniz şöyle. Ama ben böyle takmayı pek sevmiyorum ve bence pek güzel olmuyor. Yani bu kadar uzun takmak eskide kaldı gibime geliyor. O yüzden ben direkt bu çantaları şöyle takıyorum. Bakın göstereyim size yandan görünüşünü. Bu şekilde takmayı seviyorum. Siz de bu şekilde bence kullanabilirsiniz. Çantamı ben Eminönü'nden almıştım ama birçok yerden bulabilirsiniz. Böyle bir kombinime çanta ekleyeyim dedim. Onun dışında çantayı şimdi bırakıyorum şöyle köşeye. Onun dışında kıyafetlerime geçersek ben bu üstü Kırmızı Butik'ten aldım. Yine o yeni keşfettiğim siteden. Bu normalde bir takımdı. Bunun altı da var. Düz böyle İspanyol bir altı var ama ben onunla giymek istemedim. Çünkü o zaten hani klasik siyah bir alt. Onun yerine biraz böyle farklılık katmak istedim. Şöyle bir Zara tight'ım var.
Bunu ben Zara'dan aldım arkadaşlar ve bunu gerçekten çok ama çok severek kullanıyorum. Hatta denemeli alışveriş videomda bunu siz de çok beğenmiştiniz, hatırlarsınız. Yani bu tarz pantolonlar gerçekten çok güzel duruyor. Eğer tabii biraz göbeğiniz varsa çıkartıyor ama ben o konuda sanıyorum ki şanslıyım. <laughs> Yani çok öyle bir sorunum yok. Ama dediğim gibi biraz daha hani göbeğinizi olmadı içeri çekersiniz ya da biraz böyle hani zayıflayıp giyebilirsiniz. Biraz çünkü vücut hatlarını belli eden bir tayt. Onun dışında bu üstte gerçekten zaten hani çok güzel, çok her zaman her şekilde kullanabileceğiniz bir üst. Ben bu tarz bir kombini aslında her zaman giyebilirim. Atıyorum yine işte arkadaşlarımla dolaşmaya çıktım giyebilirim. Sinemaya giderken giyebilirsiniz, alışverişe giderken giyebilirsiniz, evde de giyebilirsiniz. Size bu kombini göstermek istedim. Yine üzerine mesela deri ceket atabilirsiniz. Her şekilde uyar. Hatta onu da giyelim. Deri ceket. Yine bu deri ceketi göstermiştim ilk kombinimde. Şu şekilde. Hop. Hemen bir hava katıyor zaten. Deri ceketleri ben çok seviyorum. Bir tane vardı. Bayağı bir süre giydim böyle 3 sene falan. Artık şimdi yenisine geçtim. Bakın böyle oldu. Bence gayet kaldırdı bu kombini. Hoş oldu. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, aslında video bu kadar da artık bitti. Sizinle böyle hem şık hem evde giyebileceğiniz hem işte giyebileceğiniz kombinlerimi paylaştım. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım sizin için güzel farklı bir içerik olmuştur. Biliyorsunuz Aralık ayı boyunca her gün video atıyorum. O yüzden aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ki bu güzel içerikleri kaçırmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Keşke hep bu kadar pozitif kalabilsem ama şimdi etraftaki kıyafetleri toplayacağım. Şuraya bir çevirebilir miyiz? Bakın bunların hepsini şimdi toplayacağım. Ama sizin için değer. Hoşçakalın.